Arkadaşlar kombi çalışıyor, petek ısınmıyorsa bunun büyük ihtimal nedeni peteğin havasının alınmamasıdır. Peteğin havasını almak basit bir iş. Bir tornavida, bir tane bir kap, hafif bir su gelecek. Ondan sonra tamam zaten. Şimdi başlıyoruz işleme. Burada vidalı yer var. Burayı açıyoruz. Buradan su geldiği zaman bu işlem tamam. Şu an gördüğünüz gibi su geldi. Bunda hava yok demektir bu. Tekrar kapatacağız. Gördüğünüz gibi su akıyorsa sudan önce zaten hava gelir. Hava olduğu zaman bu petek ısıtacak anlamına gelir. Isıtır yani. Şu an kapatıyoruz. İşlemimiz bitti. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğenin. Abone olursanız seviniriz. Bu işlem bu kadar.